Neler yaşadın sen? Ne zorluklara göğüs gerdin kim bilir. Bütün suç, bütün günah benim Yusuf. Sahip çıkabilseydim sana eğer.
Yani siz benim dedem misiniz şimdi?
Dede, kaybınla ölüp ölüp dirilen, yokluğunda koca bir ömürle, gamla, kederle yaşayan bu aciz ihtiyar senin deden Yusuf'um. Affet beni. Affet dedeni oğlum. Neyden mahrum ettiyse hayat seni, neyi esirgediyse senden hepsini vereceğim. Ömrümün kalanını ayaklarına sereceğim. Buldum ya seni bir kere. Bırakmam artık. Bırakmam. Bırakmam artık. Hadi. Hadi eşyanı topla. Evine dönüyorsun. Hadi Yusuf. Hadi.
Tamam dede.
Hadi, hadi.
Evet. Komutan Zoka'yı yuttu. Yürü Tuncay.
Komutanım. Kızma ama biraz acele mi ediyorsun sen? Hani diyorum bu çocuğu almadan önce bir tanısa mıydınız birbirinizi?
Ne diyorsun sen çocuk? Yaşım olmuş kaç? Bir sabah daha görür müyüm Allah bilir.
Yusuf'umu bulmuşum. Ondan uzak kalır mıyım artık hiç?